Şehirden Haberler programımız Van'ın güzel ilçesi İpek Yolu'ndan size seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor ve biz de ısıtma ve soğutma alanında faaliyetlerini sürdüren Recep Bey'in yanındayız. Bakalım bu alandaki hizmetlerimiz, müşterilerimize sunduğumuz güven ve kalite neler? Tüm bunları konuşacağız ama öncesinde Recep Bey'i kısaca tanıyalım. Hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız Recep Bey?
Hoş bulduk, sağ olun. Siz de hoş geldiniz bana. İsmim Recep Gültepe. Yaklaşık 25 yıldır bu sektörde hizmet veriyorum. CEMEDİ Soğutma Limited Şirketi adı altında. Van ve bölgesinde soğutma ve aynı zamanda inşaat üzerine hizmet vermekteyiz.
Peki, burada toplamda kaç yıldır bu işletmedeyiz? Böyle bir işletme nasıl var oldu? Yani işletmemizin kuruluş hikayesi nedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii ki çıraklıktan yetişmeyiz, çıraklıktan gelmeyiz. Tecrübelerimizi sahada birebir yaşayarak öğrendik. Ve CEMEDİ Soğutmayı 2005 yılında CEMEDİ Soğutma'yı kurmaya başladık. Bölgede soğutma üzerine büyük bir açık vardı. Biz de bu temelde soğutmayı bu bölgede şöyle diyebilirim, profesyonel anlamda ve yenilikleri getirdik diyebilirim.
Profesyonel anlamda yenilikleri getirdik tabii. Burada şimdi hizmet ve faaliyetlerimize de biraz değinelim istiyorum. Isıtma ve soğutma alanında faaliyet gösteriyoruz. İşletmemizde ekip kadromuz kaç kişilik, önce onu öğrenelim.
Şimdi bünyemizde çalışan 6 ama bu sahaya gittiğimiz zaman 50-60 kişiyi de bulabiliyor yeri geldiğinde. Çünkü anahtar teslimi projeler veriyoruz. Market ve soğuk oda üzerine. Aynı zaman ticari alanlarda, soğutma alanlarında projelendirme ve bununla beraber dediğim gibi sahada 50 kişiyi de bulabiliyor yeri geldiğinde.
Yani tamamen aslında proje bazlı. Projemiz nasıl bir süreçten geçiyorsa o kadar ekip kadromuzda hizmet ve faaliyetlerini gösterebiliyor, değil mi?
Tabii ki. Yani dediğim gibi CEMEDİ Soğutma sadece soğutma üzerine değil, evet soğutma üzerine kuruldu ama inşaat ve inşaattan daha doğrusu anahtar teslimi, market ve soğuk oda projelendirme, aynı zamanda tarım sektöründe birçok alanda hizmet veriyor şu an.
Birçok alanda biz faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz sevgili izleyicilerimiz. Tabii Recep Bey, size şunu da yöneltmek istiyorum. Bu projelerden biraz bahsediyoruz. Projeleri açabilir misiniz bize? Yapmış olduğunuz bu faaliyetler ve hizmetler, aslında burada neler yaptığımızı da sizden dinlemek istiyoruz.
Ya şöyle söyleyeyim, özellikle market grubunda inşaattan alıp iç dizaynına kadar, yerleşim planından, projelendirmesinden uygulamasına kadar yapıyoruz. Aynı zamanda dediğim gibi soğuk oda, soğutma gruplarının işte meyve, sebze gibi ya da et, gıda ürünlerinde tarım destekli projeler ya da TKDK destekli projeleri alıp anahtar teslimi verebiliyoruz. İnşaat dahil anahtar teslimi verebiliyoruz. Bunu kendi projelendirdiğimiz projelerden yola çıkarak söylüyorum. Bu temelde yol alıyoruz. Bizim açıkçası ilgilendiğimiz, yani daha çok profesyonelleştiğimiz alan bu.
Çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Peki şu anda bizi izleyen ekran başındaki izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Şimdi şunu söyleyeyim, bizi takip etmeye devam etsinler. İşimizi severek yaptık ve bunu sonuna kadar böyle götürmeyi ve başarının da böyle geldiğine inandık. Bundan sonra da böyle devam edeceğine inanıyorum. Bizden sonraki kuşağa da bunu böyle aktarmayı hedef kıldık. Ve yenilikleri bu bölgeye taşımaya devam edeceğimizin taahhüdünü verebilirim. Bunun için bizi takip etsinler diyorum.
Recep Bey'e vermiş olduğu değerli bilgileri için çok teşekkür ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Adeta başarıdan başarıya koşan bir hayat hikayemiz vardı. Buranın kuruluş hikayesi neydi? Aslında bunları konuşup çok da farklı konulara değindik diyoruz. Faaliyet ve hizmetlerimizi en güzel şekilde, en verimli şekilde, en kaliteli bir şekilde müşterilerimize sunuyoruz dedik. Van İpek Yolu'ndan seslendik size. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.